Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının rakiplerinden biri olan bir program daha ekranlara veda etti. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Geçtiğimiz aylarda haber spikerliğinden istifa ederek gündüz kuşağında program yapmaya başlayan Ece Üner, hiç beklemediği bir reytingle karşı karşıya kaldı. Müge Anlı'ya rakip olarak ekranlara çıkan Ece Üner, rekabete daha fazla dayanamadı. Ece Üner'in programı, düşük reyting oranı nedeniyle ekranlara erken veda etmek zorunda kaldı. Kanal D'de ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan Ece Üner ile Susma programı düşük reytingler nedeniyle erken finale yaptı. Kanal D'de ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan Ece Üner ile Susma, on beş Aralık Cuma günü yani bugün son defa seyirci karşısına çıktı. İlk olarak dokuz Ağustos'ta yayınlamaya başlayan program, doksan beşinci bölümüyle final yaptı. Uzun yıllar Show T V'de ana haber bültenini sunan Ece Üner, geçtiğimiz yaz kanaldan istifa ederek Kanal D'ye transfer olmuştu. Evet dostlar, herkese kariyerinde başarılar diliyoruz, umarım daha sonraki işlerinde başarılı olur. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.